Merhabalar, ben İsa. Bugün YouTube'da yeni bir serüvene başlıyoruz. Eşimle birlikte kurduğumuz bir şirket üzerinde neler yaptık, neler yapmayı planlıyoruz veya biz kimizle ilgili bir video aslında. Bunu çekmemizin sebebi insanların birbirleri üzerindeki fikirlerini, görüşlerini de önem verdiğimizden kaynaklı en büyük sebeplerinden birisi bu. Biz 3D yazıcı üzerine bir firma oluşturduk. İsmimiz Shan3D olarak geçiyor. Bununla ilgili şirketimizi açtıktan sonra belli bölümlerde satışlara başlamış bulunmaktayız. Haricinde de biz bu satışları yaparken neler yaşıyoruz, arka planda makinalarla ilgili makinaları kullanımları nasıldır, nelerdir, bunlarla ilgili bahsetmek istiyoruz aslında bakarsanız. Bu 2 aylık serüvenin en başında bu fikre şöyle başladık. Biz bir iş yapmalıyız ama bu işi nasıl yapmalıyız diye başladık. Belli şeyler düşünüldü, alternatifler, işte o olabilir, bu olabilir gibisinden. En sonunda bu 3D yazıcı işini düşünmemizin ana sebeplerinden birisi de şu. Sıfırdan bir şey inşa ediyorsun ve bu tamamıyla senin hayal ürünün. Ne yapmak istediğin, neler istediğinle alakalı ya da evin içerisindesin. Bir laptopun var, bunun için bir şeyler yapman gerekiyor. Bunlarla ilgili ne yapmak istiyorsan kendi hayal gücünün sınırlarının ötesinde geçip onları artık yapabildiğin bir makine. Bu makinede insanların ihtiyaçları, kendi ihtiyaçların veya işte toplumun istekleri üzerine istediğin her şeyi tasarlayabiliyorsun ve bunların plastik oluşu da ayrı bir olay. Plastiğin çeşitleri mevcut, düzenleri mevcut, konumlandırmaları mevcut veya işte biri sertken biri esnek, biri suya dayanıklıyken diğeri ısıya dayanıklı gibi gibi farklı farklı şeyleri mevcut. Bu da bizim 3D olayını seçmemizin en başındaki sebeplerden birisi. Bu işe başlarken bir tane yazıcıyla başladık ve bu Türkiye'de çok az tercih edilen bir makine. Çünkü 3D yazıcılar genelde en uygun alınıp ben bununla işimi görürüm şeklinde ilerlenildiğini bildiğimizden kaynaklı. Bayağı bir araştırmanın sonucunda bu aldığımız firma da bir Türk firması. İsmi Zax. Zax bizim için çok büyük şeyler kat etti. Aslına bakarsanız son ilk 1,5 ayımızı tamamıyla neredeyse onunla tamamladık gibi diye söyleyebilirim. Kapalı kasa bir yazıcı. Bunun büyük bir avantajı var. Farklı filamentleri her şekilde basabilmemizi vesaire de sağlıyor. Haricinde de bu makine bizim ilk göz ağrımız olmasından kaynaklı da bizim bir ona karşı tabii ki de bir sempatimiz var. Bunlar ne getirdi bize? Makinayı bozduk, farklı şeyler yaşadık. Yeri geldi biz bozduk, yeri geldi kendisi bozuldu. Ya da işte farklı farklı sorunlar yaşadık. Türk firması olmasının gerçekten buradaki en büyük artısını gördüğümüz nokta ise şuydu. Biz saat sabahın 4'ü de olsa, gecenin 11'i de olsa aradığımız veya mesaj attığımız zaman birilerine ulaşabiliyorduk. Bu çok güzeldi çünkü bir problem yaşıyorsun ve arıyoruz. Bunun ne olduğunu öğreniyoruz, nasıl çözümlenebileceğini öğreniyoruz. Çok güzel bir şey.
Ve bu işe başlarken de bunu özellikle seçmemizin sebebi şuydu. Biz hiçbir şey bilmiyoruz ve diğer firmaların hepsi işte Çin olabilir, Amerika olabilir gibi gibi ülkelerden geliyor. Dışarıdan gelen her üründe olduğu gibi belli bir noktadan sonra artık şunu gördük. İnsanlar bir şeylere ulaşmaya çalışırken veya garantileriyle ilgili ya da teknik bir aksaklıkla ilgili bir şeyler yapmaya çalıştıkları zaman burada bayağı bir zorlanıyorlar. Ama Türk firması olmasından dolayı Türkiye'deki distribütörlük olayı olmayışından, direkt üretici olduklarından kaynaklı biz direkt oradaki sorunu kendimiz belirttik ve onlar bize çözümleriyle geldiler. Her seferinde ki hotend bölümünü direkt çekip gönderip orada temizlenip tamirinin yapılıp çok kısa bir sürede 3-4 gün gibi belki daha kısa bir sürede tekrardan elimize ulaşması gibi çok güzel olaylar da yaşadık açıkçası. Burada şunu belirtebilirim. Bir miktar pahalıydı bizim aldığımız dönemde. X3 markasını tercih etmiştik biz. Ben aldığım dönemde 60 bin lira gibi bir şey almıştım. Sonrasında yeni model çıkardılar X4 gibi ve şunu söyleyebilirim, buradaki çok pozitif noktalardan birisi. Diğer yazıcılarına göre çok daha uygun ve biraz daha diğer firmaların da oluşturduğu yapay zeka olsun ya da işte dilimleme programları olsun kendilerini bu noktada bayağı bir geliştirdiklerini düşünüyorum. Çünkü en son çıkardıkları 4.0'dan sonra ilerleyen versiyonu, yani yeni indirilen versiyonunda artık Prusa'yı bıraktılar ve Orca, yanlış hatırlamıyorsam Slicer'a geçiş yapıldı. Bu bizim için neler getirdi? Bambu, Creality gibi diğer markalarında kullandığı dosya içeriklerini çok rahatça açabilmemizi ve bunları diğerlerine aktarmamızı da çok basitleştirdiler. Ben bu yönden çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ki bunda çok güzel de bir tahmin de bulunabilirim. İlerleyen dönemde şu anda tek filamentli hep çalışıyor Zax ve bunu birçok filamentliye de çevirecekler gibi duruyor. Bu yazıcı muhabbetinden bir anda ayrılıp şunları söyleyebilirim. Tek bir yazıcı markasıyla da çalışmıyoruz haricinde. Diğer markaların da yazıcılarını aldık. Ama ilk başta dediğim gibi tercih etme sebebimiz tamamıyla Türkiye'de üretilmesinden kaynaklıydı ve bunun artılarını çok büyük yaşadık. Onu söyleyebilirim. Diğerlerine alışma sürecimizi çok rahat atlattık. Çünkü kırdık, döktük ve parçaladık, yeniden birleştirdik. Çünkü uzun bir süreçti bayağı bayağı bir. Sonunda şeye geldik artık, biz bu şirketi açıyoruz olayına geldik. Makineleri öğrendik, yerleşimlerini yaptık ve biz bu işe 4-5 makinayla başladık. Bir makina ilk başta aldık ama sonradan 1-2-3 tane daha ekleyip bunu ilerlettik. Sonrasında yapacağımız ürünlere döndük. Bu ürünler için dediğim gibi bizim kendi genel gündelik rutinimizdeki ihtiyaçlar olsun, haricinde oyunlar, oyuncaklar olabilir, figürler olabilir veya işte 3D tarama olarak da düşünülebilir. Mesela birisi size arabasının bir parçası bulunuyor, onu getiriyor veya işte bir karşılığı var ama diğer tarafı yok, bulamıyor gibi. Bunları getirdikten sonra biz onları bir şekilde düzenleyip, tasarlayıp tekrardan onlara yöneltmeye amaçladık aslında bu şirketi kurarken. Ve bu şirketimizi açalı da tam bugünden itibaren 2,5 ayımızı tamamlamış oluyoruz. Bu süreçte iyi kötü günler geçirdik. Başlarda biraz zorlandık. Kargo nasıl olur, hangi platformlardan satmamız gerekir, neler yapmamız gerekir gibi. Aslında bu <clears throat> YouTube kanalı ve Instagram hesabımızı oluşturmamızın ana sebebi de bu. Sizlere ne yapabiliyoruz, neler çıkarabiliyoruz, insanlar kendi başlarına neler üretebiliyor. Bunu amaçlıyoruz aslında. Bu noktadan sonra YouTube videolarında ve Instagram videolarında yapacağımız şeyler şunlar. Geri planda, yani bizim yazıcılarda bastığımız ürünler neler, nelerden oluşuyor, hangi filamentleri kullanıyoruz, haricinde ne gibi zorluklar yaşıyoruz, makinaların problemlerini, bunları nasıl çözebiliriz, aldığımız cihazlar neler, hangilerinden memnunuz, hangilerinde zorluklar yaşıyoruz, bunları anlatıyor olacağım. Genel ağırlıklı olarak ilerleyen bölümlerde de ürünlerin çekilim videoları, ürünlerin yapılım videoları, timelapse videoları gibi videolarımız geliyor olacak. Bizim için güzel bir serüven başlıyor aslına bakarsanız. Çünkü bunu dediğim gibi tek başıma yapmıyorum. İki kişi yapıyoruz eşimle birlikte. Bundan kaynaklı da aslında ev ortamında çok güzel, samimi bir ortamda çalışıyor oluruz. Şu anda elimizden geldiğince stüdyo ortamı oluşturmaya çalışsak da kendi halimizde. Aslına bakarsanız çok küçük bir bütçeyle başladık bu işe. Emin olun sizlerin de yapabileceği şeyler vardır, tasarlayabildiği şeyler vardır ve bunları da birlikte nasıl yapabiliyoruz ve size ne gibi bir ön ayak olabiliriz? Aslında bunu düşünerek YouTube ve Instagram'dan dediğim gibi bir şeyler çekmeye başlıyoruz. İnsanlar genelde görüyorum sadece şunu yaparak şunu yaptım, bunu yaparak bunu yaptım gibi şeyler yapıyor ama biz şu an sıfırız aslında. Yeni başladık. 2 ay çok kısa bir zaman ve bundan öncesinde hiçbir şekilde birileriyle etkileşime girip, iletişime girip veya bir tanıdıklar olarak da ilerlemedik. Sıfırdan, kimseden yardım almadan kendi çabalarımızla neler yapabiliriz, neler buluyoruz, neler çıkarıyoruz gibi videolar oluyor. İleride bu gördüğünüz laptop üzerinden dilimleme programları olabilir. Nasıl çalışıyorlar, nasıl ilerliyorlar, bunlarla ilgili YouTube'dan çok güzel videolar gelecek. Haricinde kullandığımız programlarla ilgili güzel videolar gelecek. Bizim kargolama süreçlerimiz, insanların bizden istedikleri siparişleri hangi özenle, hangi dikkatle hazırladığımızı gösteren güzel videolar gelecek bizim için. Ve genel benim söyleyeceklerim bunlar aslında bakarsanız. Bayağı hızlı da konuştuğumun da farkındayım. Biraz heyecandan kaynaklı olsa gerek. Ben dediğim gibi İsa. Bundan sonra da muhtemelen günde bir veya iki video atabilmeye çalışacağız elimizden geldiğince. İçerik üreteceğiz. Size neler, nasıl yapılır gibi sürekli ilerliyor olacağız dediğim gibi.
Sesim kötü bile gelebiliyor olabilir. Çünkü bunu dediğim gibi çok profesyonel olmayan bir ortamda çekiyoruz tekrardan. İlerleyen günleri hep beraber yaşayıp görüyor olacağız. Bugünlük şimdilik muhtemelen videonun sonuna birkaç tane ürünlerin nasıl yapıldığıyla ilgili videolar ekleyeceğim diye tahmin ediyorum. Biraz düzenlemesidir, işte düzenlemelerin haricinde eklemeleri, çıkarmaları, arka fonundaki müzikleri düzenledikten sonra da ilk videomuzla birlikte sizlerle birlikte olacağız. Bugün günlerden 12.04.2025. Bu çektiğim tarih muhtemelen benim videoyu yükleyeceğim tarih olmayabilir. 2 gün, 3 gün sonra geliyor olabilir. Bu süreçte de elimden geldiğince işimi de destekliyorum. Şirket zaten onun adına. Patronumuz orada oturuyor. Arkadan bizi izliyor sürekli olarak. Genel söyleyeceklerim bunlar. Ürünlerimizin videolarına geçelim o zaman hep beraber.